2023'te vergilere ne kadar zam gelecek? E-mail kayıt harcı 6091 TL. Mobil özel iletişim vergisi 260 TL. 3 yıl ve üzeri pasaport harcı 3295 TL. 1-3 yaş 1300 cc altı otomobil MTV'si 2928 TL. Kapalı alanda sigara içme cezası 621 TL. Emniyet kemeri kullanmama cezası 436 TL. Seyir halinde telefon kullanma cezası 951 TL. Kırmızı ışık cezası 951 TL. Hız sınırını %10 ila 30 aşmak 951 TL. Hız sınırını %30 ila 50 aşmak 1979 TL. Hız sınırını %50'den fazla aşmak 4068 TL. B sınıfı ehliyet harcı 2490 TL.